Em dayikê barışê ne, em ji bona barışê hatîne. Em gazî insanê dinyayê dikî, dewletê navnetewî dikî, insanê aşîtîxwaz dikî, insanê xweşiyê dixwaze dikî, em dibêjî bila bariş çêbe. Şer bes e, kuştin bes e, çekdarî bes e, komkujî bes e. Bila bes dilê dayika bişewite. Em gazî her du aliya jî dikî, hem Kurda hem Tirka. Bila barışê bikin. Ev insanê tiştek destê we vebê, em ricayê dikî. Bila hêceta êkû negin. Bila dilik lê belê barışik temiz, barışik bingehî, barışik xweşî, ne barışik serve serve. Îro me bixapînin bêjin em ê barışê bikî û sibehî dîsa komkujî hebîn û çekdarî hebin û em wa tişta qebîl nakî. Em wa tişta qebîl nakî. Em rica dikî, em dayikên aşîtiyê rica dikîn. Ew insanên bêje em mafê mirova diparêzî, ew insanê bêje em insanetiyê fêm dikî, em ji biratiyê fêm dikî, em ji mirovatiyê fêm dikî, bila bikevin ara Kurda û Tirka de, bila barışê bikin, bila xweşiyê bikin, bila bes zarokê dayika şehîd bikevin, bila bes cenaze ber dayika ser dayika de bên. Ev dayikên me Rojava li alîgê zarokê xwe diveşêrin, aliyê dî dibazin pêşiya bazin pêşiya şer. Bêjin em şer naxwazî, bêjin em xweşîtiyê, em xweşiyê dixwazî, em aşîtiyê dixwazî. Em rica dikî wek dayikek ya aşîtiyê û berdevga dayikên aşîtiyê em rica dikî ew insanê bêjit ez aşîtî xwazim, ez barışê dixwazim, ez xweşiyê dixwazim. Ew bikevin nêva her du aliya de, ew barışik navnetewî, barışik saxlem, barışik bingeha wê heyî, me barışa bê bingeh navê, bila bingeha wê hebit. Bila bîr û bariye me lê ku dibe, bila em şê ku di hez bikî, bila em keyfa xwe şê ku di rebînî, ew jî ji me hez bikin, em jî ji we hez bikî. Bila ne dilê dayikê Tirka bişewitin, ne yê Kurda bişewitin.
Burada e, kadınlar için, çocuklar için, yaşlılar için, tüm halkımız için bir daha barış talebimizi dile getirmek için geldik. Barış sadece sözle kurulan bir kelime değildir. Bizler özgürce, istediğimiz gibi ana dilimizi kullanmak istiyoruz. Ana dilimizle kendimizi ifade etmek istiyoruz. Bizler kamu kurumlarında dilimizi kullanmak istiyoruz. Bizler ek, eş, e, özgür bir ortamda ekonominin gerçekten ek, ekonominin dile getirmek için geldik. Tabii bunun yolu samimiyetten geçer. Ee, özellikle Türkiye'nin yöneticileri samimi bir şekilde masaya oturup bunu savaşsız ve e, savaşsız bir şekilde çözmeleri gerekiyor. Diplomatik bir şekilde çözmeleri gerekiyor. E, bu sadece Kürt halkının sorunu değil. Biz sadece Kürt halkı için barış istemiyoruz. Bizim e, mücadele ettiğimiz bu alanda bütün halkların kendilerini ifade edeceği, kendi dillerini kullanacakları, kendi ekonomikleri, ekonomilerini oluşturacakları bir ortamın oluşması için biz bugün buraya geldik. Yani bu sadece Kürt halkının özgürlüğü için değil, değil. Hepimizin bir arada yaşayabileceği özgür koşullar oluşması için biz buradayız. Çocuklar için, gençler için, kadınlar için buradayız. Kadınların katledilmesine karşı çıkmak için buradayız. Bu yasaların güncellenmesi için, gerçekten kadının yaşam hakkının olması için buradayız. Ama e, erkek devlet terörünü tetikleyen, erkeği cezasızlaştıran bu yasaların ortadan kaldırılması için buradayız. Kadınların tüm orta, ortamlarda özgürce istedikleri iradelerimizle belediyelerimizi seçtik, seçimleri yaptık. Ee, kayyum zihniyetine karşıyız, irademizin gaspına karşıyız, ee, kamu bütün kurumlarımızın bizim elimizden alınmasına karşıyız. Kendimizi ifade edeceğimiz bu kurumlarda özgürce çalışmak istiyoruz.
Evet. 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 Yan hattan, kortejin yanından çevik ve hazır kuvvet unsuru devam etsin. Hazır kuvvet unsuru ses seyri geçmesin.
Biz bugün Barış için Özgürlük mitingi için buradayız. Ee, biraz somut adımların atılması gerektiğine inanıyoruz. Hem kadınlar olarak hem genç kadınlar olarak. Ee, savaşın hiçbir tarafa kazandırmayacağını çok iyi biliyoruz. Ee, biraz da Barış için e, Özgürlük e, mitinginin Amed'de yapılması, Van'dan, Mardin'den, Şırnak'tan burada olduğumuzu ve barışın tarafı olduğumuzu, muhatabın da İmralı olduğunu e, anlatmak için burada bulunuyoruz. E, savaş hiç kimseye kazandırmaz. Bugüne kadar da hiç kimseye kazandırmadı. Her zaman barış için mücadele eden tarafın biz olduğunu, her uzatılan elin e, havada bırakılmadığını somut olarak ifade eden e, kişiler, şahıslar olduk. Kadınlar savaştan en çok etkilenen taraftır e, ve savaşın da e, hiçbir zaman kazandırmadığını nöbetlerimizde, işte e, protestolarımızda, eylemlerimizde e, açık açık ifade ediyoruz. Hiçbir zaman kadınlar savaşın yanlısı olmadı. Savaş biteceğinde de kadınların öncü rolünü her zaman üstlendiğini tarihten bu yana biliyoruz e, ve gözlemliyoruz. Bir kez daha barışın kadınlarsız olmayacağını, kadınların muhatap olduğunu ve muhatapların da özgür yaşamı inşa sürecinde e, ele aldıklarını, tarafları sürdürenlerin kadınlar olduğunu biliyoruz. Hiçbir zaman e, barışın bir elde sopayla ilerlemeyeceğini biliyoruz. Biz e, sopaların indirilip gerçekten net bir doğrultuda barışın bir çözüm olması için e, devam etmesini istiyoruz.
Aşkına güven, diren Diyarbakır'ı diren, direnmektir sana can veren. Gurbetinde bu şarkım sana, dağlarının aşkına güven.
Öncelikle birlik olmayı öneriyorum. Çünkü e, yüz yıllık bir sorun bu. Yani birlik olmadan bir de e, umutsuzluğa kapılıp geri adım attığımız takdirde bu sorun çözülmeyecek. Bütün sivil toplumlar, bütün partililer e, bu adıma güvenip Destek vermesi gerekiyor. Bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Söyleyebileceklerim bu kadar. Buraya gelmemin sebebi bir anne olarak, bir kadın olarak e, gelecekteki çocuklarımıza bizlerin yaşamadığı özgürlüğü yaşamaları amacıyla geldim. Herkes kendi alanında desteklemeli. Yani her türlü desteği sağlamalı. Olumsuzluk olmadan e, olumlu bir şekilde desteklemeli. Hem e, ırkçılığı getirdi, hem yoksulluğu getirdi. Kadın çocuk ölüm, ölümlerini getirdi. Özellikle şu anda Orta Doğu'daki savaşların e, getirisinden çok götürüsü var. Kadın ölümleri çok fazla oldu bu savaşlarda. Çocuk ölümleri çok fazla oldu. Yani oradaki kazanımların e, ve kayıpları karşılaştırdığımızda bence kayıplar daha fazla. Belki bir petrol açısından e, gelişmiş ülkeler belki bir şeyler elde edebilir, bir kazanımlar ed- elde edebilir ama e, insanlık yönünden tarihe geçecek çok büyük kayıpları olacak. Yani ileride toplumlar bugünleri kötü anacaklar. Soykırımları kötü anacaklar. Onların aktörlerini kötü anacaklar.